Ve çok sevgili öğrencilerimiz, Sayın Ortaylı bugün sizinle. Profesör Doktor İlber Ortaylı bu memleketin milli servetidir.
İşiniz şudur. Önce bir kere lisan öğreneceksiniz. Amerikalı bile olsanız öğreneceksiniz. İkincisi tabii coğrafya öğreneceksiniz. Öyle coğrafya bilmeyen okumuş yazmış insan olmaz. Tarihte bileceksiniz çünkü bazı şeylerin ezber yaşı vardır. yirmi yaşından sonra piyanist olup nota solfej öğrenemeyeceğiniz gibi yirmi yaşından sonra tarih okuyup kronoloji falan da öğrenemezsiniz. Atatürk o kadar büyük adamdı ki bize kurduğu iki edebiyat fakültesi vardı. Islah ettirdi, dil tarihi kurdurdu. Burada bütün lisanları ve filolojileri kurdurdu. Sen düşün, buğday ve tütün satarak geçinen bir ülkede asiroloji yaptırıyor adam. Yani aklı başında kuvvetli bir millet, belki endüstri önemli, belki şu denizcilik önemli, şu önemli ama ilk başta coğrafya ve tarih bilen, yani zamanlara ve mekanlara hakim olan bir kafaya sahip kitledir. Bu budur. Çok
Yöneticilerimiz de şu anda sahnemizdeler. Teşekkür ediyoruz.